Tarih yedi Haziran iki bin yirmi iki. Şu an bulunduğumuz yer Bingöl ilimizin Karlıova ilçesi Halifan köyüdür. Özellikle karşıda görmüş olduğunuz şu doğal güzellik içerisinde şu karşıda görmüş olduğunuz yerde bir termik santral yapılması planlanıyor. Tabi termik santrallerin özellikle doğaya, çevreye, suya, hayvanlara ve bitkilere, insanlara verdiği zararları uzun uzadıya söylemeye gerek yok. Hemen sol tarafımızda bir vatandaşımızın ekmiş olduğu bir arazi duruyor. Hemen yanında bir bahçesi, bostan diyoruz, bir bostanı duruyor. Yine az evvel şuradan köyün sürüsü geçti. Şu sudan içmek suretiyle. Arka tarafta yine koyun sürüleri, birkaçına biraz önce denk geldiğimiz koyun sürüleri vardı. Yine bu bölgede sağ tarafta görmüş olduğunuz dere yatağından birçok diğer köye de giden bir suyumuz var. Yani burada yapılacak olası bir termik santralde, termik santralden çıkan e, gazların suya, havaya, toprağa karışmasıyla bölgedeki insanlar açısından, hayvanlar açısından, doğa açısından çok ciddi bir tehlike olduğunu sizlere de göstermek açısından bugün buraya geldik. Biz yetkilileri özellikle bu yanlış karardan döndürülmesi hususunda iş başına çağırıyoruz, davet ediyoruz. En nihayetinde yine ilimiz merkezin, aynı zamanda Genç ilçemizin içme suları da yine bu bölgeden karşılanmaktadır. Bu bölgedeki sudan oraya su verilmektedir. Burada yapılacak bir termik santralden çıkan gazlar o suya bulaşması sonucu ilimiz merkezi de bölgedeki on altı köy dahil olmak üzere birçok köyü de ciddi ilerleyen süreçte kanser riski beklemektedir. Biz bu bağlamda yetkililerin bu güzel doğayı harap etmemesi gerektiğini, bu hayvanlara yaşam alanı, insanlara yaşam alanı bırakmalarını biz buradan talep ediyoruz. Bugün doğayı göstermek, bu alanı göstermek için buraya geldik. İlimizdeki bütün sivil toplum kuruluşlarıyla, siyasi partilerle, yine ilçemiz keza aynı şekilde ilçe başkanlığımız, ilçe başkanlıklarıyla görüşmek suretiyle eğer böylesi bir karardan dönülmezse bütün halkımız hep beraber buraya gelir. Burada böyle bir santralin kurulmasına kesinlikle müsaade etmeyiz. İlimizin bir de şöyle bir özelliği vardır ki insanlar il merkezinden, ilçe merkezinden hafta sonu çocuklarıyla, aileleriyle şöyle güzel bir ortamda kuş cıvıltılarını dinlemek, esen şu rüzgarı yüzlerinde hissetmek, şu güzelim akan dereden bir bardak soğuk su içebilmek adına pikniğe gelirler. Burada yapılacak bir santralin böyle bir